Sondaj bizim için önce bir sondaj vuruldu. on bin, on bir bin, şey on bir bin kilometre şebeke döşendi, depoya bağlandı, su da bağlandı. Şimdi ise de sağ olsun buranın işçi sezonunda, kayısı sezonunda işçi iki bin, üç bin nüfus oluyor. O zaman suyumuz yeterli olmadı. Biraz sıkıntı yaşadık. O sıkıntıya, o sıkıntıyı yaşadığımız için Sayın Genel Müdürüm ve Sayın Başkanım ve tüm elemanlar, emekleri geçenler Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ederim. Bizim için de çok çaba sarf ettiler. Bize de bizim için de çok emek ettiler. Teşekkür ederim.
E, bu bölgenin tabii ki her geçen e, yıl nüfusu artıyor. Yerleşim alanları genişliyor. Biz e, Yukarıörükçü'nün e, alt kısım e, dediğimiz yazı evleri bölgesine yaklaşık on bir on iki kilometre hat yaptık. Yeni yaptık hatlarımızı. Şey, e, suyumuz da vardı ama suyumuz bu sene çok azaldı. E, muhtarımdan bahsettiği gibi bu bölgede çok ciddi bir kayısı ve bahçeleri var. E, gelen işçi sayısı da en az bin bin beş yüz işçi geldiğinden bahsediliyor. Onunla ilgili suyumuz e, seviyesi düşünce tekrar ikinci bir sondaj şu anda vuruyoruz. Aynı kısmı biz e, Aşağı Örükçü'de yaşadık. Aşağı Örükçü'de bir ikinci sondajı devreye aldık. E, Selahattin Başkanımızın söylediği gibi sahada olmaya devam edeceğiz. İnşallah muhtarlarımla birlikte vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Burada iyi bir suyumuz çıkarsa bundan sonraki yıllar burada böyle bir problem yaşamayız.
İnşallah.
Ee, inşallah bu Yukarıörükçü'ye böyle bir problem olmaz.
Sağ olun.
Ee, suyumuz da bol bereketli olur inşallah. Teşekkür ediyoruz.